Değerli arkadaşlar, büyük bir ekonomik kriz yaşadığımız şu günlerde devlet bütçesi ve devlet hazinesi boşaltılmış durumdadır. Devlet bütçesi dolar milyarderi patronlar ve müteahhitler tarafından kullanılmaktadır. 22 yıldır tek başına iktidarda olan hükümet, emekliyi sadaka düzeyindeki maaşlarla açlık sınırının altında yaşamaya mahkum etmiştir. Pazarda ve markette ürünlerin fiyatı %100, %200 artarken maaşlar %40 zamlarla sınırlı tutulduğu için emekliler ve bordrolu çalışanlar gün geçtikçe daha da fakirleşmektedir. Enflasyon ve hayat pahalılığı altında ezilen emekliler açlık sınırı altında yaşamaya mahkum edilmiş ve mutfak ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma gelmişlerdir. İlerleyen yaşlarında maalesef geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedirler. Seçim sonrası ekonomik tablo daha da ağırlaşmaktadır. Çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk kez Merkez Bankası'nın döviz rezervleri milyarlarca dolar eksidedir. Seçim döneminde Rusya'ya olan 30 milyar dolarlık doğal gaz borcu ödenmemiş ve ötelenmiştir. Yine seçim döneminde ekonominin batmış olduğu anlaşılmasın diye Körfez ülkelerinden 40 milyar dolar civarında tefeci faiziyle kısa vadeli kredi alınmıştır. Bunların faturası emeklilere ve emekçilere ödetilecektir. Büyük umutlarla Maliye Bakanlığı'na getirilen Mehmet Şimşek, bakanlığı devralırken Türkiye'nin ekonomide rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır diyerek hükümetin şimdiye kadar uyguladığı ekonomik politikalarla ekonominin düzeltilemeyeceğine vurgu yapmıştır. Ancak aynı Mehmet Şimşek bir zamanlar asgari ücret artışı zulümdür deyip işçi grevlerini yasaklamayı ve ertelemeyi savunmuştur. İşçilerin tek güvencesi olan kıdem tazminatının işsizlik sebebi olduğunu, iş gücü piyasasının olabildiğince esnekleşmesinin, yani işçilerin kölelik şartlarında çalıştırılmasını savunmuştur. O nedenle sebebi olmadığımız ekonomik krizin faturasının yine bizlere ödetileceği bellidir.
ENAG verilerine göre Mayıs enflasyonu %5,68'dir. Ancak TÜİK Mayıs ayı enflasyonunu 10 binde 4 olarak açıklayarak aklımıza dalga geçmektedir. Bu açıklanan veriler de göstermektedir ki yine emeklilerin zammından çalarak ekonomik krizin faturasını bizlere ödetecekler. Bütçe açığını kapatmak için iğneden ipliğe her şeye zam yapacaklar. Bizleri daha da yoksullaştıracaklar. Bu ekonomik sistemde ülkede bozulan gelir dağılımını düzeltmek bir yana yine zenginler daha da zenginleşecek, dar gelirli daha da fakirleşecektir.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bu işin kaymağını itibardan tasarruf olmaz diyerek şatafatlı yaşamlarına devam edenler, gelirlerinden vergi alınmayarak hatta neredeyse karşılıksız krediler verilen yüksek gelirli insanlar yiyecektir. Bu arada biz ekonomik krizle boğuşurken devlet kurumları yozlaştırılmaktadır. Zaten bozulmuş olan eğitim sistemine yeni bir darbe vurulmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı okullarında danışmanlık yapması için din görevlileri görevlendirilmesi konusunda protokol imzaladı ve şu anda pilot illerde bu uygulamaya başlanmıştır. Okullara danışman olarak din görevlileri atanmaktadır. Bir diğer çöküş tarım politikalarında görülmektedir.
Yaşasın laik demokratik eğitim. Yaşasın laik demokratik eğitim. Yaşasın laik demokratik eğitim.
Bir diğer çöküş tarım politikalarında görülmektedir. Birleşmiş Milletler Tarım Örgütü verileri ülkemizde izlenen tarım politikalarının ne kadar yanlış olduğunu ortaya koymuştur. Birleşmiş Milletler Tarım Örgütü verilerine göre dünyada son 2 yılda gıda fiyatları en düşük seviyesine gerilemiş olmasına rağmen ülkemizde gıda fiyatları artmaya devam etmektedir. Değerli arkadaşlar, aslında biz hakkımız olmayan hiçbir şeyi istemiyoruz. Biz yıllarca ödediğimiz vergi ve sigorta primleri oranında maaşlarımızın düzenlenmesini istiyoruz. Bir zamanlar %70 olan aylık bağlanma oranının yeniden %70'e çıkarılmasını istiyoruz.
2000 öncesi emekli olanlarla 2000 sonrası emekli olanlar arasındaki maaş eşitsizliğinin giderilmesini istiyoruz. Dul ve yetim aylıklarının, emekli maaşlarının enflasyona göre düzenlenmesini istiyoruz. Yani taleplerimiz sadece hakkımız olan ve yıllarca çalıştığımız emeğimizin karşılığıdır. Dolayısıyla yapılması gereken şey emekli sendikalarını kapatmak değil, bu konuda gerekli olan anayasal ve yasal düzenlemeleri bir an önce yapmaktır. Emekli aylıklarını TÜİK'in açıkladığı sahte enflasyon oranlarına göre değil, gerçek enflasyon oranlarına göre düzenlemektir.
Yaşasın sendikal mücadelemiz! Yaşasın sendikal mücadelemiz! Yaşasın sendikal mücadelemiz!
Tüm emeklilerle dul ve yetimlerine ödenen aylıkların toplu sözleşme yoluyla belirlenmesi için anayasanın sendika kurma hakkı ve toplu sözleşme hakkı ile ilgili 51. ve 53. maddelerine emekliler ibaresi eklenerek emeklilerin sendika kurma ve toplu sözleşme hakkı anayasal güvence altına alınmalıdır. Devlet bütçesi ve maliye hazinesi dolar milyarderi patronlar ve müteahhitler için değil, milyonlarca yoksul emekli ve emekçiler için harcanmalıdır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. 2021 Tüm Emekliler Sendikası Merkez Yürütme Kurulu adına yaptık bu basın açıklamasını. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz.